Herkese selamlar, ben Marid. Umarım herkes iyidir. Bugün sizlere parça parça paylaşılan yedi nokta dokuz güncellemesini tek bir videoda paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle Cypher'ın buff'ından başlayalım. Cypher tuzağına yakalandığınız zaman eğer tuzağı kırmazsanız tuzak orada kalmaya devam edecek. Yani pozisyonunu korumaya devam edecek ve tekrar tuzak olarak orada yerini alacaktır. Mutlaka ama mutlaka kırmanız gerekecek. Ayrıca artık üç saniyede değil bir buçuk saniyede devreye girecek. Yani siz artık üç saniye stun yemek için üç saniye takılı kalmayacaksınız tuzağa. Çok daha kısa bir sürede bir buçuk saniyede direkt stun yiyeceksiniz ve kırmazsanız sizin peşinizden gelen takım arkadaşlarınız da aynı stun'i yiyeceklerdir. Onu mutlaka ama mutlaka mermiyle kırmanız gerekiyor. Yani bir şekilde ona hasar vererek kırmanız gerekiyor. Onu oradan kaldırmanız gerekiyor. Yoksa patladıktan sonra oradan kalkmayacaktır. Hatta bu bir tuzağına attığınız zaman, örnek veriyorum, hani bu bir tuzağına tabii ki de çanta atmazsınız ama diyelim ki Q Q atıp içeri gireceksiniz. İşte normalde Q Q attığınızda peş peşe iki defa Q'nun kendi patlama alanı tamamen dolmadan, yani Q kendi kendini tamamen patlatmadan, o süreyi beklemeden direkt tekrar Q'ya basıp çantayı patlattığınızda bu bir tuzak kırılıyordu. Artık o da olmayacak. Tamamen o patlama evresini tamamlaması gerekiyor. Kendi kendine patlamasını beklemeniz gerekiyor. Bu yüzden şu da demek oluyor ki siz Q Q attığınızda diyelim ki ulti atacaksınız. Q Q atarak tak içeri girdiniz ama Cypher tuzağına yakalanma ihtimaliniz artık var. Raze'in çantası artık belli bir süre geçip kendi kendine patlamadığı sürece, yani siz Q'ya basıp hemen ardından bir daha Q atıp patlatırsanız bu bir tuzağını yok etmeyecektir. Yani onu kırmayacaktır, takılacaksınız yine. Yine orada kalmaya devam edecektir. Gelelim ikinci nerf'ümüze. Judge silahına bir nerf geliyor. Artık yedi mermi yirmi bir şarjör değil, beş mermi on beş şarjör olacak şekilde güncelleme geliyor. Zıplarken ateş açma saçılımı ise yüzde iki buçuk arttırılıyor. Yani artık zıplarken ateş ederseniz daha da isabetsiz atışlar yapabilirsiniz. Bu nerf'ün yeni gelecek olan Outlaw silahıyla bir bağlantısı olduğu söyleniyor. Ona da geçtiğimizde onun hakkında konuşuruz. Gelelim Raze nerf'üne. Raze'e aslında böyle baktığınız zaman çok büyük bir nerf gelmemiş ama hepsini bir araya topladığınızda Raze'in nerf'ünün biraz gerçekten şiddetli bir nerf olduğunu göreceksinizdir. Raze'in çantası artık tamamen kendi kendine patlamadığı sürece hasar vermiyor. Bir bölgede bir adam olduğunu biliyorsunuz, bir köşede. Oraya Q'nuzu atıp tekrar Q basıp adamı öldürebiliyordunuz ama artık öyle bir şansınız yok. Tamamen patlamasını beklemek zorundasınız ki adam ölsün. Yani artık Q Q attığınızda hiçbir şekilde hasar vermiyor. Ayrıca süresi sıfır nokta beş saniyeden bir buçuk saniyeye çıkacak. El bombalarının patlama hasarı ve alanı biraz küçültülmüş durumda. Bombayı attığınızda oluşan ilk patlama alanı altı metre çapına hasar veriyorken artık beş nokta beş metre çapına hasar verecek. Ondan sonraki oluşan şarapnel diğer küçük bombalar ise altı metreden beş nokta yirmi beş metre çapına düşürülmüş durumda ve her iki patlama minimum bir buçuk hasar veriyorken artık minimum bir hasara düşürülmüş durumda.
Yani durup durup ya o bombaya nasıl düşmedi bu demeyin. Çünkü artık nerf geldi. Ayrıca düşman yeteneklerine verdiği hasar ise yüzde iki yüz elliden yüzde yüze düşürüldü. Yani önceden bombanız düşman yeteneğine uzaklığına bağlı kalmaksızın hasar veriyorken artık mesafe önemli bir hale geliyor. Evet, gelelim yeni silah hakkındaki bilgilere. Silah iki bin dört yüz kredi olacak şekilde sızdırılmıştı ve marketteki şeklini de görmüştük. Yeni bilgilere bakılırsa bu silah yarı otomatik bir keskin nişancı silahı olmayı hedefliyor. Ki şöyle bir durum var. Pompalıya sekiz K takan arka sokaklar Ali silahı diyen de var. Evet benziyor ama işlevsel olarak da benzeyecek diyenler de var. Hatta Judge nerf'ü bundan dolayı geldi diyorlar. Sanırım Icebox ile birlikte iki ay sonra kadar bir sürede gelecek olan bu silah skin hazırlıkları, yani silaha kostüm hazırlıkları tamamlanmadığı için henüz gelemeyeceği ile ilgili haberler de mevcut. Bu yeni gelecek olan silahın Call of Duty Modern Warfare'de Lockdown üç silahına benzediğini düşünüyorum. Sizler bu güncelleme ve silah hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Video bu kadardı. Kendinize çok dikkat edin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.